Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son sizlere dungeon'ların nasıl dönüldüğünü, ne iş yapıldığını anlatmıştım. Şimdi dungeon döneceğiz sizlerle birlikte. Kısa bir anlatı olacak. Genelde gameplay videosu göreceksiniz müzik eşliğinde. Şimdi öncelikle dungeon dönmek için bir sete ihtiyacınız var. Yani döneceğiniz katın setine ihtiyacınız var. Güçlü bir set olsa yeterli aslında. Ben büyücü oynadığım için Storm set kullanıyorum. Kafalığımda Winter Goose bildiğiniz üzere. İki tür ekipman kullanacağım. Asamı, Spirit, neydi bu ismi ya? Speed Spectra ve Yeti Sword. Yeti Sword genelde 3,5 milyon falan vuruyor. Ama bir saniyede biri atabildiğim bir skill'i var. Bu ise spamlayabildiğim şekilde gördüğünüz üzere bir yeteneğe sahip. Dilerseniz geçelim. Geçmek için /travel yazıyoruz. Açılan bölmede sağ alttaki Dungeon Hub'a tıklıyoruz. Ardından dungeon mekanımıza geliyoruz. Biraz lag var bu aralar. Sebebi nedir bilmiyorum. Mort'la konuşalım. Ben kat altı dönmek istiyorum. Bakalım konuşma yok diyor. Dönebiliriz diyor. Bu boostlanan arkadaşlar. Biz buna bir girelim. Healer'mış. Healer'la dönme ihtimalimiz yüksek. Why did you visit your island? Diye soralım. I just play dungeons. I not need carry. Gördüğünüz üzere böyle bu tip arkadaşlar <laughs> boost atmaya çalışıyor ama gereksiz. Bundan çıkacağız tabii ki. Buna girebiliriz. Paper yazana. Party leave çakalım bunu. En kötü biz kuracağız. Hiç problem yok. Buna hello yazalım. Yanlış yere yazdık. Gördüğünüz üzere başlattım. Dilerseniz kısaca bahsedeyim. Böyle başlıyoruz. İçeri girdikten sonra moblarımız var. Mobları kesiyoruz. Ardından devam ediyoruz. Ben sizi gameplay ile baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Bu nasıl gerçek bilemedim pek. İçinin ismi dışının cismi yok. Kendimi saldım, al senin oldum. Başka bir dünya, burada sınır yok. Bu nasıl güzel kafa, asılı havada. Yarın olmaz aynı, koy ver kendine. Nasıl bir rüya, ellerim havada. Yarın olmaz aynı, koy ver şimdi. Koy ver kendine. Koy ver şimdi. Koy ver kendine. Koy ver gitsin. Burası enteresan, keyfimi sorma. İçimiz dışımızda güneşi gören yok. Zamanı donduralım, bizimle kalsın. Yeni bir dünya, burada sınır yok. Bu nasıl güzel kafa, asılı havada. Yarın olmaz aynı, koy ver kendine. Nasıl bir rüya, ellerim havada. Yarın olmaz aynı, koy ver şimdi. Koy ver kendine. Koy ver şimdi. Koy ver kendine. Koy ver gitsin. Bu nasıl güzel kafa, asılı havada. Yarın olmaz aynı, koy ver kendine. Bu nasıl bir rüya, ellerim havada. Yarın olmaz aynı, koy ver şimdi. Koy ver kendine. Koy ver kendine. Koy ver şimdi. Koy ver kendine.
Koy ver gitsin. Koy ver gitsin. Koy ver gitsin.
Evet, gördüğünüz üzere bitirdim. S <laughs> plus yapamadık ama S aldık. Oyunun sonunda yaratığı kestikten sonra burada sandıklarımız beliriyor. Seviyeye göre, aldığımız seviyeye göre sandıkları açabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu en basit sandık. Bundan bir üstü, bir üstü, bir üstü, bir üstü, bir üstü gidiyor. Yanlarında profit olarak da ne kadar bana getiri sağlayacağı da gözüküyor. Şimdi açıkçası ben zararını alacağım. Çünkü bana bu kitap gerekiyor. Aynen. Bu kitabı satın alacağım. Gördüğüm Wisdom'u. Kendim enchant için alıyorum. Sadece. Yoksa gerek yok. Burada biriktiriyorum kendim. Neyse. Şu an şuradan beni çekmesinler. Yeni bir parti. Buraya girdikten sonra elimdeki dungeon'dan kalan fazla itemleri bu adama getirip vereceğim. Artık bir müsaade ederse lagımız. Evet, gördüğünüz üzere mesela bu ayakkabıyı, bu ayakkabıyı, bu ayakkabıyı, kafalı, kılıcı, bunlar verilmiyor. Bu pearl'ü, bunları buraya vererek Undead esansa çevriliyor ve bu Undead esanslar kıyafetlerimize filan basılıyor. Örnek verelim. Mesela benim buna basalım mesela. Bunu çıkartalım buradan. Pardon. Bunu çıkaralım buradan lütfen. Geldi. Buraya geldik. Buna bastık. Upgrade dedik. Bakalım. Oh, bu Wither Essence istiyormuş. Wither Essence'ım olmadığından dolayı bunu yapamamaktayım. Şuna bakalım. Bu da mı Wither Essence ister? Bu daha başka bir şey <laughs> istiyor. Hiçbirini görmediğim bir şey.
Nereye attım onu? Neyse. Bunu basamam zaten. Balona basalım diyeceğim. Balonda bir basmam bir şey ifade etmeyecek. Yani basmak için basabilirim. Gördüğünüz gibi bastım. Bir şey ifade etmedi. Neyse. Dungeon böyle kısacası. Bunu bir iki yani sınırsız şekilde yapacaksınız. Yaptıkça para kazanıyorsunuz. Kitap kazanıyorsunuz. Kitapları gidip satabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere fiyatları da yazıyor. Bana bu kitaba ihtiyacım olduğu için birleştirip satmak daha mantıklı tabii. İhtiyacım olduğu için şimdilik elime tutacağım. Neyse. Videoyu izlediyseniz, yani videoyu izlediniz zaten. <laughs> Biraz saçma cümle oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlara fikirlerinizi, görüşlerinizi yazın. Dungeon gereksiz mi? Olumlu mu, olumsuz mu? Bunları yazarsanız sevinirim. Şöyle size görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şöyle bir selam atayım.